Hayır, taşlardan başka gerisi değişik. Bir taşların aynı. Gerisi değişik.
İtalyan mı İtalyan mı?
Verdiler ama gayet güzel çıkmış. Niye? Evet yani.
Bugün Muratpaşa Belediyesi ile beş Haziran Dünya Çevre Günü e, nezdinde falezlerde temizlik yapıyoruz. Burada falezlerde aşağıya atılan çöpleri ekip arkadaşlarımızla beraber e, toplayacağız ve e, onları tekrar geri dönüşüme işte gerekli yerlere göndereceğiz. Burada bu kısımdaki çöpler bir şekilde toplanabiliyor ama aşağıya atılan çöpler e, denize gidiyor veya aşağıda kalıyor. Bu da hani hem Muratpaşa Belediyesi'nden hem Antalya Belediyesi'nden hem de ülkemiz için kötü bir görüntü. Çok fazla turist geliyor buraya. Hem de doğa anlamında e, çirkin görüntüler veriyor bize. E, hani çok fazla bölgede çöp kutusu var. Aşağı atmak yerine çöp kutusuna atarsak seviniriz.
Değil.